451 konuşuyor. Şahsı fotoğraflayabiliyorsanız fotoğraflayın.
Önümüzdeki araç sarhoş mu?
Efendim büyük ihtimal kırmızı ışıkta geçti ve direğe çarptı ve şahsın.
4 kontrol sağlıyorum.
Evet efendim. Los Santos Polis Departmanı konuşuyor. Lacivert araç, aracını sağa çek ve beklemede kal. Tekrar diyorum, Los Santos Polis Departmanı konuşuyor.
Dinliyorum.
Lacivert araç, aracını sağda beklemede kal.
Si anlaşıldı.
Araç camlarını indirin. Kontağı kapatın. Ellerinizi direksiyon üzerinde tutun ve bizi beklemede kalın.
Durumumuzu bildirelim.
Gitsene amına.
Konuşan 804, burası Edim 606, aktif olarak 10.55 durumundayız. 10.55 durumundaki araç 4 kapılı bir Audi. Aracın durdurulması sebebi trafik kural ihlali. 10.20 Del Piero.
04 Edim 606.
Good morning.
Size de iyi geceler.
Sizi neden durdurduğumuz hakkında bir fikriniz var mı?
No.
Beyefendi sizin araç kullanımınıza bakınca bir sarhoşluk potansiyeli görüyorum sizde.
No no kesinlikle.
Herhangi bir şey kullanmadınız mı?
Hayır şimdi şöyle bir durum var. Hız sabitleme ayarını deniyordu. Bir anda direksiyonu kırınca araba bir salaklaştı, bir yalpaladım yani.
Sayın ofiserim, araçta cam filmi bulunuyor, bilginiz olsun.
No. Nasıl ya?
Evet beyefendi. Arka camlarınızı göremiyorum. Fener kullanmama rağmen.
Arka koltuk yok ki zaten.
Arka koltuk olmadığını biliyorum ama arkanın içerisini göremiyorum beyefendi. Yani dışarı içeriden görünmüyor bu şekilde.
601 araç işlemleri için kod 6, kod 7.
Arka koltuk var bu arada ya.
Benim bildiğim üzere yasalarda ön camın sadece gözükmesi yeterli ve yan camların da görünebilecek seviyede karartılması geçerli diye biliyorum.
Önden gözükmüyor mu?
Peki beyefendi, lütfen yan camlarınızı kapatır mısınız bakalım? El fenerimle dışarıdan içerisi gözükebilecek mi?
Si. Bakın görebiliyorsunuz yani beni.
Kapattınız mı?
Şimdi açtım geri. Bir daha kapatayım mı?
Bir kapatın.
451'den 802 10.21 belirtin lütfen.
10-20 Merkez Hastane, Hamilton'ı koruyorum.
Kapalı olduğuna eminsiniz değil mi?
Eminim.
451'den 401'e.
Bir kornaya basın.
Dinlemede.
Given Dark adlı şahıs hala görüşünüzde mi?
10.05 fotoğrafladım, iletiyorum size.
Evet.
Edim 601 kod 6 ve kod 7 sonu akabinde
Bu korna da yasak beyefendi.
Hay amına koyayım.
10.08.
Niye ki?
Korna yasak.
Korna basmak yasak mı? Basmam o zaman bir daha, tamam ya.
Tamam.
Fakat ya bu orijinal korna mı?
E ben aldığımda böyleydi.
Kamaroş, senin böyle bir bilgin var mı araç hakkında?
Efendim araçların kornası genelde fabrika çıkışlı olmalıdır. Bu beyefendi siz bunu ikinci el olarak mı aldınız?
451'den 802.
802 dinlemede devam et.
Şu
Hayır.
Yani galeriden aldınız değil mi?
anda dışarıya çıkmak için en uygun zaman izniniz verilmiştir.
Si.
Emin misiniz peki size bu korna şeklinde bu aracı teslim ettiğinize?
10.04 efendim.
İnanın hatırlamıyorum. Aracım şu anda 1200 kilometrede ve alalı çok uzun zaman oldu.
Peki daha önce iş Pullover'da sizi durdurdular mı polis memurları?
401 sivil savuşturma sonu bildiriyor.
Hatırlamıyorum.
Hmm.
Motorum için durdurmuşlardı.
10.23 Fırlaklı Hastanesi kod 1.
Yani gözlerinden kaçmış olabilir beyefendi. Bu bir yasak. Bunun bilgisinin sahibine bence şimdiden olun.
Tamam olmuş oldum. O zaman bunu değiştireceğim en yakın zamanda.
802 konuşuyor. Hamilton yanımda.
Ben bir ehliyet kimlik rica edeceğim.
Otogaleriye doğru 10.23 sağlıyoruz.
CC kesinlikle kesinlikle bir saniye.
Anlaşıldı.
Ha, çok affedersiniz.
Lincoln 401 olarak eskortluk etmek için Victor Line'de ikinci sıradayım.
Aç bir saniye. Şunu uzatayım. Ötekini de göstereyim mi?
Paulo Enrique.
Evet efendim, Paulo Enrique doğrudur. Bu da şu şekilde.
Ofiserim ben araç başına geçeyim tabletten kontrolleri yapayım.
Tamamdır. Siz bir kontrol yapın.
Rica etsem ben de araçtan inebilir miyim acaba?
Tabii ki. Kamaroş, yanında alkol metre var mı acaba?
Efendim araç torpidosunda bulunacaktı.
Alkol metre mi?
Varsa onunla bir getirin arkadaşı, test yapalım.
Anlaşıldı.
Yiyecek bir şeyler ikram etmemi ister misiniz acaba?
Yok, teşekkür ederim, sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Ya sabitleme ayarı biraz garipmiş. Ben de anlayamadım ya.
Ya şimdi biz arkamızdaydık. Normal ilerliyoruz.
Anladım ben sizi. Bir sağ sol yaptı araba, sonra götü zor toparladım.
Evet evet,
Hatta burayı da yani bu sokağa da götü toparlamak için girdim. İskele kafeye gidecektim.
anlıyorum. Bizim de çevirmemiz gerekiyor bu tarz durumlarda.
Ya CC hiç problem yok. Ben anlayabiliyorum sizi. Şehrin güvenliği için elinizden geleni yapıyorsunuz zaten.
Çok teşekkür ederiz anlayışınız için.
Ne demek, benim amigolarım da polislerle iyi anlaşır zaten ya.
Sağ olun. Kim amigo?
Sergio var. Mudiko patronum var. Cenk var. İşte bir sürü arkadaşım var ya benim. Şehirde severler beni yani.
Given Dark mevcut.
Kevin Dark'ı kim olduğunu biliyorum sadece. Elinizdeki nedir ofiserim?
Beyefendi, alkol metre.
Ha, C.
Beyefendi, derin bir nefes alın ve bu alkol metreyi üfleyebileceğiniz en yüksek kuvvette üfleyin lütfen.
Edim 601 son ihbar 10.23 kod 3.
<clears throat> Efendim, beyefendi de alkol yok. 0.0 promil.
802 konuşuyor.
C ben
Galeri araçlı bir
Anlaşıldı.
söylemiştim zaten.
ekip geldi. 4 kişiler bilgin.
Biz gidelim artık.
İyi görevler dilerim.
802 konuşuyor, uzaklaştılar.
Yani verdiğim tehlikeden dolayı da tekrardan özür dilerim yani.
Çok dikkatli kullanın beyefendi.
Edim 601 10.20 sağlandı, akabinde kod 2 şeklinde bölge tarandı.
Anlaşıldı. Hoşça kalın efendim. İyi günler dilerim, iyi görevler.
Kendinize iyi bakın.
Beyefendi, iyi günler dileriz. Los Santos Polis Departmanı olarak sivil halkın can güvenliğinden ve trafik kurallarından
10.77 talebiniz mevcut.
Anlık 10.05 herhangi bir olumsuzluk yok.
mesul. Lütfen trafik kurallarına daha dikkatli bir şekilde uymanızı size tavsiye ederiz. Onun haricinde iyi günler beyefendi.
İyi, teşekkür ederim. Hoşça kalın.
Edim 606 1055 sonrası kod 4 akabinde 08.